Ay.
Tamam anne, yemek yedikten sonra bize çeker. Şimdi ırmak gelirse kesin tepesine oturmaya kalkar.
<laughs> Vallahi yapar.
Vallahi ciddi söylüyorum. Çıkacağım der.
Mehmet bak orada da su var.
Yok canım, nerede? Seyir kulesi, seyir kulesi burası. İki buçuk kilometre. Sen de tabii kaç? Üç yüz, üç yüz yıl ama.
Yenge sen şuraya geçsene.
Aa. Nasıl?
Biraz gel. Gel bana. Hayır kapatma.
Ay, kapatmadım. Oluyor mu şimdi?
Böyle kafanı şey yap. Kafanı. Ay çok çok değişik oluyor.
İleri mi geri mi? Vallahi mı?
Hı hı. Ay ay. Fotoğraf çektim, çok kötü. Çok değişik.
Kafanı böyle yap. Birazcık azıcık geri git.
Biraz gel.
Tamam, birazcık öne doğru böyle yap.
Ay.
Yusuf ellerini yana kaldır. Oo çok. <laughs> Bebek de şaşırdı. Hmm.
sekiz yüz dört yetmiş dokuz.
Ben, ben de. Ben doğum günümde bundan aldım. Yok bunu, bundan aldım.
Aynen öyle.
Bundan aldım.
Cansu. Cansu.
Var.
Cansu.
Neredeyiz?
Neredeyiz?
Amasya'dayız.
Yok.
Anas öyle yapma, herkesi çekelim.
Ben çok hasta oldum bugün de.
Hatıra ona herkesi uzaktan çekiyoruz.
Bak hele biz böyle duruyorduk, çekmediniz.
Anne.
Ama Amasya.
Amasya.
Ee, günündeyiz.
Annene bak.
Merhaba.
Hiç pasta.
Hadi siz gidin, çekeyim ben sizi devam.
Ya yanımızdan ayrılmayın ha.
Switch'i nereden aldınız?
Almanya'da.
Bir şey nasıl ne nerede aldın, internette?
İnternetten.
Aslan beraber gittik.
Kaç günü geldi?
Seninle yarın şey, doğru varsa seninle.
Yedi.
He.
Anne çok. Anne ben yukarıya çıkıyorum.
Hayır annem bekle.
Ben de çorba istiyorum.
Gidiyorlar onlar.
Evet birazdan görüşürüz. Afiyet olsun.
Seni bir yedim. Annemin yanında yemek yedim. Yo, yarım tane burger yedi bu değil mi? Hadi git o zaman otur da ye gel.
Bilmiyorum. Birazcık da yağlama yemişti.
Ee, ya Emine.
<clears throat> Akşama kendinizi YouTube'dan izlersiniz.
Yenge orayı gördün mü?
Atacağım.
Aa, şuraya da çek.
Aa.
Oraya çıkalım bak.
Kale kale. Bir kalesi.
Dayı oraya gidelim. Bak dayı gel bak. O merdivenlerden çıkıyorsun. Bir tane daha fazla gel.
Aa.
Aa şey. Şurada giriş var.
Anne. Anne atsana anne.
Hadi gidelim oraya.
Bir daha bir şey yedim ben sana.
Ne beğendin?
İstemiyorum.
Baktım yedi yüz elli T L.
O zaman kaç. Arkana bakmadan kaç.
Ama bu da ha.
He.
Aa şu vantilatör ne kadar
Aha işte bu, aha bu, aha.
iki bin beş yüz.
Bir buçuk milyon. Sizinki bunlar mı?
Mehmet bunlar su damacasını.
Aha işte bu, bu bit.
Damacası mı?
Bu da amacı şey şey
He, bu değil.
Su hey ay
sebil sebil sebil.
Bu da iyi servettir balkona koymaya.
ağzımdan aldım.
Kaç vermiş kızım?
Bir buçuk milyar beleşmiş.
iki bin beş yüz.
He.
Acaba nasıl üflüyor?
Üfler bu iyi üfler.
Şu da var. O baca üç bin liraymış şuna.
Hadi anne.